Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir Slime Rancher bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu Quantum Slime'lar psikopat. Bak oha, Atatep'e zıpladı. Gel lan buraya. Gel buraya. Hepsi kaçıyor arkadaşlar. Hepsi Quantum Slime'lar duvarın içinden geçiyor. Bu korallar onları tutmuyor. Ee, bildiğim kadarıyla arkadaşlar, öğrendiğim kadarıyla aç oldukları zaman bu şekilde dışarı kaçıyorlar. Aç olmadıkları zaman böyle kaçmaya çalışmıyorlar. O yüzden bu limonları gidip getirmemiz gerekiyor. Phase limon var ya, bakın şurada yazıyor. Nerede bizim Quantum Slime? Heh, burada. Quantum Slime Phase limon yiyor arkadaşlar. Hatırlarsanız Phase limonu alamamıştık. Onun için şöyle bir taktik varmış. Bir sürü küberi alıyoruz. Yanımıza bayağı bir küberi alalım arkadaşlar. Fazla oldu. Bir tane bunları verelim, yesin. <laughs> Ondan sonra e, nereye gideceğiz? Şeye gidiyoruz arkadaşlar. Quantum'a gideceğiz. Bu yeni açılan yere doğru yardıralım. Yanımda küberi dursun. Quantum slime'ları da üstünde taşıyorum. Çünkü kaçıp duruyorlar abi. İçeride durmuyorlar ki. İçeride durmuyorlar. Dursalar sıkıntı yok. Şimdi ta nereye gideceğiz? Bayağı bir uğraşacağız. Şu yemek sıkıntısını da çözelim de arkadaşlar. Ondan sonra melezleştirme olaylarını yaparız. Bir de Quantum Slime'lara hani başka bir şey de yediremiyoruz. Mecburen bize bu limonlar lazım. O limonlarla ancak doyurabiliyoruz. Plortları zaten elimize geçtikten sonra böyle melez başka bir şey yaparız. Ee, kolay beslenecek bir hale getiririz yani. Çok sıkıntı olmaz. Uuu, ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Bu arada şunu besleyelim ya. Burada ne vardı lan? Burada rock slime vardı. Oo, küberiyle falan seni besleyebiliyor muyduk? Yok. Havuç, havuç verebiliyorduk değil mi sana başka? Başka şeyler de oluyordu. Bir iki şey daha oluyordu buna. Ne oluyor? Bakayım. Heartbeat. Oo, seni heartbeat'le beslerim abi. Tamam, bu rock slime'ı besleyeceğiz, tamam mı? Şu quantum slime'ı halledelim. Muhtemelen bu teleporter falan sağlıyor. Ee, bu gerçi yok ya, anahtar veriyor galiba. Anahtar veriyor da olabilir. Bak yine uzun yolu seçtim ya. Şu aşağıdan şöyle gidebilirken <laughs> hep oradan yukarıdan çıkıp duruyorum ya. Her seferinde de tam yukarı çıkınca aklıma geliyor. Lan yine uzun yolu seçtin Sinan diye. Şuradan karşıya geçeceğiz. Aa, buradan gizli bir mağara mı var orada arkadaşlar? Hop lan aşağı düşüyordum. Yanlışlıkla azıcık ileri bastım. <laughs> Aşağı düşüyordum. O mağaraya uçabiliriz galiba arkadaşlar. Orada bir tane mağara girişi var. Acaba başka bir giriş daha var mı ona? Hiç fikrim yok. Hiç fikrim yok. Unutmazsak bir ara bakalım ona. Hatırlatırsınız bana zaten. Unutursam. <laughs> Abi Indigo Quarry'nin orada gölün diğer tarafında bir tane mağara vardı. Gizli mağara. Oraya gir abi falan dersiniz. Ben de girerim. Şuradan karşıya geçiyoruz. Hop.
Bayağı geldik. Mutlu musun lan? Psikopat. Ya, süper. Ah canımı acıtma. Şimdi aynen buradan geliyoruz. Öğrendim artık ya, öğrendim. Biraz biraz kafa karıştırır. Şurası kısa yol eve. Biraz ters bir yerde. Ya bu potları açmamız lazım. Bu arada Science Lab'ı da açayım arkadaşlar. Science bilim laboratuvarı var ya. O kısmı da açalım bu bölüm. Olur mu? Hazır para da var. on dört bin para var. Çok para kasmama bile gerek kalmadı. Bir önceki bölümden önce, kayıttan önce öyle bir para kastım ki. Bayağı bir yetti bize. <laughs> Çok güzel ya burası. Abi çok güzel. Çok güzel tasarlamışlar. Bayılıyorum yani. Yapsınlar ya. Slime Rancher'a sürekli yeni harita, yeni bölümler ekleyip dursunlar. Çünkü çok güzel oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi Phase Lemon, evet burada var. Buna küberi atıyorum. Ve bize normal bu şekilde Phase Lemon veriyor. Gel buraya. <laughs> Evet bitti, başka başka kalmadı. Başka kalmayınca da bu şekilde içinden geçiyor attığınız meyve. Yani Phase Limon'u ele geçirmek için başka bir meyve ile beslememiz gerekiyor. Oha, düşer düşmez yediniz değil mi pogoları? Aç ola açlar. Şimdi başka nerede var Phase Limon? Aşağıda da var ama e, sanki içi, içi boş gibi ama. Dur bakayım. Hop. Yo, bir tane var galiba. Aa yok ya. Benim. Bak yiyecek yiyecek. Aç mısın? Yiyecek mi? Hadi git oraya. Gidemiyordur. <laughs> Al ye. <laughs> Acıkmış herhalde. Güzel, şimdi buradan çıkalım. Oo, niye atladım ki ben aşağı? Hop uç uç uç, yüksel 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 yüksel, yükselmedi. Neyse. Biz de şurayı açarız. Ee, ora açıldı, ora kapandı. Şuradan yukarı çıkarız arkadaşlar. Güzel, süpersiniz ya. Bu arada Rock Slime'ın melezi de çok güzel oluyor. Bak mavi ile Quantum Slime birleşmiş, böyle olmuş. Ha, ne güzel zıplıyor ya. <laughs> O, onun melezi güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Bir iki melez denemesi yapacağız zaten. En güzel hangisi olursa onu kullanırız. Boom! Bir şey çıkmadı. Tamam, yukarı çıkalım. Ve yukarıyı açmak için aşağıyı kapatmamız gerekiyor. Çok güzel yapmışlar ya. Biraz yukarıda gezineyim. Şu şekilde böyle gezeyim. Burası büyük bir alan. Bayağı büyük bir alan. Birazcık keşfedelim. Belki gizli yerler buluruz. Burayı ne açıyor? Orayı ne açıyor? Mesela şuradan şuraya zıplayabiliyorum. Aa, bunlar da Quantum Slime. Pembelerin bazıları Quantum Slime olmuş. Değişik. <laughs> Aa, değişik oluyor. Güzel. Bu ne? Ha, siyah.
Horozumuz var. Denizli horozu. Şimdi şuradan karşıya açıyoruz. Hem meyve bakıyorum hem de yeni yerleri keşfediyorum arkadaşlar. Aa, Boom Slime var, evet. Bak onu onu da besleyeceğiz değil mi? Onu da beslememiz lazım aslında. Rock Slime besleyeceğiz, bir de Boom Slime ama ona şey veriyoruz ya. Hmm. Ona çok şey <laughs> vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir sürü tavuk vermemiz gerekiyor. Tavukla besleniyor. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Buradan böyle. Aa, limon. Buldum biraz daha limon. Boom. Tamam, başka kalmadı. Aslında görünüyor ya. Göründüğü kadarını alabiliyoruz. Aa, Plort. Bakın arkadaşlar. Quantum Plort. Boom. <laughs> Tebi'nin çok güzel oluyormuş Tebi. Tebi güzel oluyor arkadaşlar. Hop. Nereye, nereye zıpladı? Üstüne zıpladı manyak. Ha, Tebi'nin de güzel oluyor. Güzel. Orada Boom Slime var. Ee, şuradan uçup aynen buraya geçip buradan besleyebiliyorum. Bunu açabiliyor muyum? Hayır. Seni beslemem gerekiyor değil mi? Küberi yiyor mu? Yemiyorsun tabii ki. Yok abi, bu bu tavuk yiyor ya. Tavuk yiyor arkadaşlar. O yüzden çok zor yani. Bunu, bunu beslemesi zor. Bayağı bir tavuk getirmem lazım. Hop. Aa, ne oldu yukarıda? Yukarıda katliam var. Yukarıda katliam var. Yukarıda tar var galiba arkadaşlar. Siyah siyah bakın düşüyor tarlar. Hayır. Hayır, öldüremezsin. Ben varken hiç kimseye zarar gelmez. Korkma. Seni kurtardım. Gel burada dur. Tamam. <laughs> Mutlu artık. <laughs> Tamam, köşede takılalım. Tabi melezden melez yaparsan böyle olur. Sıkıntı. Sıkıntı. Kuzenle evlenmeyeceksin işte. Şimdi buradan burası bir yere gidiyor ha. Ama oraya nasıl çıkıyoruz? Bak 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 bak. Hop şöyle. Şuradan zıplayalım. Buradan oraya uçabilir miyim ya? Uçarım gibi duruyor. üç, iki, bir, hop. Hadi. Hadi evet. Evet. Evet ama nasıl gidiyorum abi? Orada ne var? Yüksel, yüksel. Ha vallahi yükseldi. Huu, yeni bir yer bulduk. Güzel. Süper, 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 süper. Ha burada bir, biraz daha limon var. Başka özel bir şey var mı diye keşfediyorum. Burası çok büyükmüş ya. Baksanıza arkadaşlar ne kadar büyük bir alanı sıfırdan tasarlamışlar. Harbiden takdir ettim yani. Bayıldım. Tasarım da çok hoş olmuş. Güzel. Şurada da biraz limon var. Limona artık ihtiyacım yok. Limona ihtiyacım kalmadı. Özellikle Boom Slime bakıyorum ya da Teleporter var mı? Oo, tar var orada. Tar. Ölün.
Ölün. Değdi mi onlar? Geberin. Tamam, bu değdi. Bu da değdi. Geber. <laughs> Tarları öldürdüm. Sniper Sinan. Artık geri uçabiliriz galiba. Phase limonlarımız da var. Çok vakit kaybetmeyelim. Bayağı bir keşfetmiş olduk burayı arkadaşlar. Tabi slime'lar var burada. Güzel güzel. Hadi eve dönelim ufaktan. Ve melezlerimizi yapalım. Ondan sonra Science Lab'ı da açalım. Bilim laboratuvarını da açalım. Bir önceki seride, bir önceki sezonda arkadaşlar şey yapmamıştım. Teleporter yapamamıştım. Çünkü Diamond, Strange Diamond bulamamıştım. Eğer bu sezonda bulursam teleporter yapacağım etrafa. Ee, çok uzak yerler, yerlere gidip gelmemiz kolaylaşsın. Tamam mı? Aklınızda olsun. Eğer o yeni yeni yükseltme geldi. Gidip hemen onu da satın alayım. Eğer aklınıza gelirse, biliyorsanız arkadaşlar nasıl e, Strange Diamond bulurum. Tabii yani şey yapıyoruz, madenci yapıyoruz. Madenci makinesi o kazıyor. Allah! Lan, lan kalbim kalmadı. Hayır. <laughs> Üstümdekiler düştü. Limonları aldım arkadaşlar. Şimdi geri dönüyorum. Hadi hızlı bir biçimde geri dönelim. Şuradan teleporter var zaten. Bu sefer iki tane limon buldum. Birkaç tane de Quantum Slime topladım. Hızlıca dönelim şuradan. An çarpma bana. Canımı acıtıyorsun sonra. <laughs> Şu sprint de süper ya. Bu sprint olmasa var ya, o kadar uzun mesafeyi gidip gelmek ölüm olurdu herhalde. Şöyle hızlıca dönelim. Aşağı atlamayalım. Aşağı atlamadan. Aşağı atlamadan gidelim eve. <laughs> Ve sonunda eve geldik arkadaşlar. Bu arada buradaki laboratuvarı aktif ettim. Science laboratuvarını şöyle göstereyim. E, altın plortları da oraya taşıdım hatta. Orayı daha sık kullanacağız arkadaşlar. Ee, bir önceki sezonda çok sık kullanmamıştık. Çok makine yapamadık. Özellikle teleporter yapmak istiyorum. Bu kısmı e, bilim laboratuvarını daha çok kullanacağız inşallah. Bildiğiniz şeyler olursa bilim laboratuvarıyla ilgili, özellikle Strange Diamond. Diamond elmas bulma çok zor ya. Strange Diamond bulmam gerekecek. Neyse, şu limonları ekelim arkadaşlar. Buradaki altın plortu taşıdığım için bunu da artık tarlaya çevireceğim. Aa, burada storage'ı büyütebiliyormuşuz. Bunu bir tane daha alınca ne oluyor? He, iki tane farklı eşyayı birden toplayabiliyoruz. Ha, iyiymiş. Sıkıntı değil. Para sıkıntımız yok arkadaşlar. Oha, daha da ekleyebiliyoruz. Storage'ı arttırabiliyoruz. Demek dört taneye kadar ekleyebiliyoruz. Aklımızda olsun arkadaşlar. Burayı tarla yapayım. Gözümün önünde büyüsün bu limonlar. <laughs> Önemli çünkü, bayağı önemli. Ee, şimdi aynen garden yap abi, garden.
Biri burada büyüsün. Aynı anda ikisini ekeyim. Upgrade'lerini de yapayım mı? Bunun upgrade'i yapılmış. Bunun da upgrade'leri olsun. Yükseltmelerini yapalım. Scare Slime'a gerek yok. Zaten bu limonları kimse yiyemiyor ki. Yani korkutucu koymaya gerek yok. Korkuluk ko- koymaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi limonlar büyüyor. Bu limonlar biraz gıcık. Tamam mı? Ne oluyor lan? Bir şey geliyor zannettim. Gölgeden korktum. Uyuduğumuz zaman büyüme ihtimali de var. Büyümeme ihtimali de var. Garip değil mi? Evet, gerçekten garip. Bana, bana hiç sormayın. Gerçekten garip çünkü. Bir kez uyuyalım. Tamam mı? Bir daha uyumayacağım. Çünkü yok olma ihtimali de var. Arka arkaya iki gün ya da üç gün uyursa e, bunların yok olma ihtimali var. Bakın bundakiler yok oldu. Görüyor musunuz? Bunda da küçükler çıktı. Garip. Hiç anlamıyorum. Bunun mantığı çok farklı. O yüzden gözümüz üstünde olmalı. Bir de e, yanılmıyorsam üstümüzde küberi tutmamız gerekiyor. Tamam mı? Kübereyi de tutalım üstümüzde. Hazırda. yirmi tane yeter. Biri burada dursun. Tamam. Küberi üstümüzde dursun arkadaşlar. Ee, bu şekilde bekleyeceğiz. Yani uyuma gibi bir lüksümüz yok. O arada da şey yapabiliriz ya. Ne yapalım? Besleyelim mi? Biraz para kasalım mı? Bakın şu anda, şu anda sekiz bin dört yüz param var. Hadi bakalım en fazla ne kadar para yapabileceğim. Hadi bakalım. Bu arada aa, bu şeylerden büyütmem gerekiyor. Heartbeat'ten. Hmm, bir tarla daha yap. Diğer tarafa tarla mı yapsam birkaç tane? Mantıklı. Birkaç tane bırakayım da bunun içinde. Ne olur ne olmaz. İki tane bıraksam yeter. Tamam. İki tane kalsın. Onları ekeceğiz arkadaşlar. Şimdi deli para kasacağız. Bakın şimdi. Paraya para demeyeceğiz. Paraya para demeyeceğiz. Oğlum burada ne kadar birikmiş lan. Bir sürü plort birikmiş ya. Efsane. <laughs> Quantum slime'ları buraya koyamıyorum çünkü kaçıyorlar. O yüzden üstümde tutmaya devam edeceğim. Size bu radyasyon oka oka veriyordum değil mi bu radyasyonları? Aynen oka oka veriyordum. Oka oka. Kaç tane? Kaç tane radyasyon var orada? Orada yaklaşık on iki on üç tane mi ne var ya? Çok almama gerek yok. Hatta bu heartbeat'leri de geri koyacağım. Çok aldım. Gereksiz çok aldım. Şunları da besleyelim. Ondan sonra ne kadar plort birikmişse satacağız arkadaşlar. Plortların hepsini. Tamam. Yiyin. Yiyin. Afiyet olsun. Çift çift yiyin. Böyle çift çift veriyorlar arkadaşlar. En sevdikleri meyve olduğu için. Şimdi bakın. Şu heartbeat'leri atayım üstümden. Paraya para demeyeceğiz. Başka bir şey demiyorum size. Dehşet bir para olacak üstümüzde. Bak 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 bak. kırk sekiz. Güzel. Radyasyon satalım biraz. sekiz bin dört yüz. Bakın sol alta iyi bakın. sekiz bin dört yüz kırk param var. Arkadaşlar şurayı iyi, iyi gözleyin. Şunları da alalım. Boom Slime da satalım biraz. Boom Plort. Boom Plort da satalım.
kırk, elli. Bunu alacak yer yok. Lan neyse, alamıyorum. <laughs> Hadi satalım bakalım ne kadar edecek. sekiz bin dört yüzden paraya para demeyeceğiz. Oo, zam da gelmiş. altmış dokuz olmuş, elli altı olmuş. Deli para yapacağız arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. İşte bu yüzden zenginim. <laughs> Bu yüzden para sıkıntım yok artık. <laughs> Demiştim ya size bir iki bölüm sonra ilk başladığımda para sıkıntımız biter arkadaşlar, merak etmeyin diye. Oo, ba- başarım da verdi. Achievement verdi. Güzel. Ee, ne var ne yok satalım ya. Hiç beklememe gerek yok. Hazır borsa iyiyken, <laughs> fiyatları iyiyken arkadaşlar kâr edelim. Çünkü, çünkü şu anda bayağı iyi durumda fiyatlar. Bu fiyatları değerlendirmek lazım. Sonradan deli düşüyor fiyatlar biliyorsunuz. Bu arada bu limonlar büyümüş mü? Vallahi büyümüşler. Büyümüşler arkadaşlar. Deli gibi limonumuz oldu. Güzel güzel, süper süper süper. Küperilerin hepsini limona çevirdim. Kaç tane limon yaptı? Aa, Blue Teleporter açıldı. Güzel, başarımlar açılıyor gittikçe. Arkadaşlar gidelim bu Quantum Slime'ları artık koyalım buraya ve otomatik olarak da besleyelim. Çünkü otomatik beslemezsek şöyle bir sıkıntı var. Bunlar dışarı kaçıyor. Diğerleri için önemli değil. Onlar aç olarak bekleyebiliyorlar. Sıkıntı yok. Ama bunlar dışarı kaçıyorlar arkadaşlar. İlk olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on tane koyayım, tamam mı? Yaklaşık on, on tane şey vardı zaten. Quantum Slime vardı. Ee, iki tane de böyle yapayım. Şimdi sorum şu. Üstümde e, limon kalsın mı fazladan? Çünkü bunların sağ solu belli olmuyor. Yok olabiliyorlar ya, gıcık ediyorlar beni. Valla yetiştirmesi zor bir meyve. Gerçekten zor bir meyve. Ben gideyim biraz küberi yetiştireyim. Bir de... Alamadım mı lan o küberiyi? Bir saniye. Ni- Niye gelmedi o? Allah Allah. Ben... Aa gel sen... Oğlum dışarı teleportlanmayın ya. Mutlusunuz işte, mutlu olmanıza rağmen. Bak işte mutlu olmalarına rağmen böyle korkutuyorlar sanki dışarı kaçacaklarmış gibi. Ama mutlu mutlu oldukları sürece dediğim gibi kaçmıyorlar, sıkıntı yok. Biraz daha satalım bakalım ne kadar para yapacak arkadaşlar. Paraya para demeyeceğiz. <laughs> Hatırlarsanız sekiz bin dört yüz kırk mıydı? Kaçtı? on altı bin oldu. Oo, borsa çok iyi. Vay, bir başarım daha geldi. Zenginsin diyor hacı, zenginsin. <laughs> Başarımları arka arkaya veriyor. Zenginsin diyor. Bu arada bu Quantum Plortlar ucuz galiba arkadaşlar. Ee, aa, bu Quantum Plortları toplayamıyor çünkü buralar dolmuş. Burada başka slime'lar vardı ya, boom slime'lar vardı. Diğer tarafı birleştirdik hepsini. Diğer tarafı koyduk ya arkadaşlar. Oo, iyi ki bakıyordum bak. O plortlar orada birikip duracaktı yoksa. Güzel güzel güzel, tamam. Sıkıntı yok. Satalım, zaten deli para yapacağız. Hadi bir başarım daha ver. yirmi binlerde de bir başarım verirsin sen hadi. Hatırlamıyorum veriyor mu vermiyor mu ama. <laughs> Güzel. Lan geçemedim. Hop.
Güzel. Burada bir tane kalmış ya. Heh. Şunları ver. Ver abi. Ver abime. <laughs> Daha bunlara melez yapacağız değil mi? Melez hangileriyle melez yapayım arkadaşlar? Siz söyleyin. Mavilerle mi yapayım? Mavilerle güzel oluyor. Şeyde görmüştük diğer tarafta. Boom slime'larla mı yapayım? Ya da hepsini tek tek deneyeyim mi arkadaşlar? Hangileriyle melez yapayım? Yorumlardan yazın. Diğer bölüme de böyle melez falan yapalım hepsini tek tek. Böyle beraber keşfedelim. Ben de bilmiyorum nasıl olacak. Şimdi Boom Plort. Aa, yirmi beş, yirmi, yirmi iki binde de verdi bir başarım. Oğlum bayağı başarım almaya başladık ha, güzel. Gidip şu küberiden yetiştirelim. Bir tane daha alayım da iki tane tarla yaparım. Küberi yetiştirelim arkadaşlar. Gel buraya. İki tane de, iki tane de Heartbeat yetiştireyim, tamam mı? İki tarla bunu yapayım, iki tarla onu yapayım. Diğer tarafta yer vardı galiba. Toplam dört tane mi yer var diğer tarafta? Hmm. Aa, buraya şeylere bal slime'larını koymuştuk. Bal slime'ları var. O zaman aa, bir tane ondan bir tane ondan mı yapacağız, yapabileceğiz? Öyle oluversin. Garden diyelim ve bunu yetiştir abi. Bir tane daha garden yapalım buraya. Bu da ne olsun? Heartbeat olsun. Tamamdır. Hadi yiyin. Aç mısınız? Bunlar yiyordu galiba bunları. Aynen yiyorlar. Ah, sen de ye. <laughs> Heartbeat yemiyor mu ya? Herkes seviyor ya. Kalp meyvesi bu. Ne demek yemiyorsun? Pislik. Açsın aç. Her şeyi yiyeceğim. Açken yiyeceksin. Açken sen sen değilsin. <laughs> Otomatik plort toplama koyalım bu arada bunlara. Plortları biriktikçe toplasın otomatik. Ee, tavuklarla işimiz yok. Tavuklarla uğraşsam mı diyecektim de gerek yok. Bu heartbeat'i de girdi mi lan? Girdi ve <laughs> başarılı. Gördünüz mü kalbi arkadaşlar? Ta nereden? Bak bunun içinde başarım olmalıydı bence. yüz metreden <laughs> besleme diye, değil mi? Onun içinde başarım olmalıydı. Şimdi ooo, bir sürü limon olmuş. Bunlar büyümüş. Evet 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 evet. Güzel güzel. Onları da toplayalım. Hatta bir tane silo açayım ona. Bir tane silo açayım ona. Silo. Soru şu ki, soru şu ki biz bu radyasyonluları başka neyle besleyebiliyoruz? Küberiyi yiyor musunuz siz? Yok, yemiyorlar. Gel buraya. Küberi yemiyorlar. Ha bunlar he, bir tek oka oka yiyor veya arkadaşlar veya şey yiyordu. Tavuk yiyordu. Aynen, bu tavuk yiyor. Bu boom slime. Radyasyon slime'ı da oka oka yiyor. Yani mecburen bir tanesini tut- tutmaya devam edeceğiz. Heartbeat de lazım. Neyse şunları yapalım da gidip başka yerde silo yaparız.
Süper süper süper. Kaç tane oldu? Uuu. Süper süper. Bayağı biriktireyim ya. Bu da büyümemiş. Bu büyümemiş. Hadi bir uyuyalım. Diğer tarafta da küberiler büyüsün. Ee, bir de heartbeat falan büyüsün. Onları da biraz hasat edelim. Ee, öyle, süper. Advanced Drill bir şey daha açıldı. Ee, bunlar da büyüyen bir şey yok. Daha çıkacaklar onlar. Normalde işte diğer meyveler hızlıca büyüyor ama bunlar öyle değil. Bunların mantığı farklı. Bakın bunlar büyüdü bile. Bir gün geçince hasat edebiliyoruz bunları. Fakat limonlarda öyle bir durum yok maalesef. Heartbeat'leri de toplayalım birazcık. Güzel güzel güzel. Süper oldu ya. Süper oldu ya. Bu arada bal slime'ı da denemek istiyorum ya bu kuantumu. Bir tane deneyelim arkadaşlar. Dur hani plort değil de gel. Bir tane bir tane. İki değil bir. Tamamdır. Kuantum balı nasıl oluyor acaba merak ediyorum. Bu sarı o da sarı ya. Böyle sapsarı bir şey mi oluyor acaba? Merak ettim. Lan yine mi acıktınız? Yine mi acıkt? Oha yine acıkmışlar. Sen şurada dur. Bunlarla uğraşmam gerekiyor. Deli gibi acıkmışlar yine arkadaşlar. Hepsi. Psikopat mısınız oğlum? Psikopat mısınız lan? Üstümde yer yok. Şu heartbeatleri buraya atalım. Üstümde biraz yer olsun. Bir tane quantum plort alayım. Bunları yine mecburen üstümüzde tutacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Tamam, bal slime'ı. Dur tek başına dur. Ye şunu bakalım nasıl olacaksın. Aa güzel oluyor. Sen bunu yersin ya. Bunu yemiyor musun sen? E, yeme. Aa yedi. He yedi yedi. Ha süper. Aa bal slime'ı çok güzel oluyormuş arkadaşlar. Diğer melezleri de deneyeceğim. Açıklama kısmından yazın hangilerini deneyeyim arkadaşlar. Ya da en sevdiğiniz hangisi melez olur falan diye. Ee, bakarız tek tek deneriz. Ama bu çok güzel oluyor. Bal slime'ıyla çok güzel görünüyormuş. Zaten bu e, şunu gördük. Mavi ile birleşimini gördük arkadaşlar diğer tarafta. Radyasyonu görmedik galiba. Onu deneriz. Lan oğlum sen doymuş olmana rağmen nasıl dışarı çıkıyorsun? Toksun. Oha yandık ha. Bunlarla uğraşmakta zorlanacağım bayağı bir. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde devam edeceğim ben diğer başarımları yapmaya. Özellikle bilim laboratuvarında bizim diğer makineleri yapacağım. Bir önceki sezonda yapmak istediğim teleporterları yapamamıştım. Ee, Strange Diamond olayını yapacağız. Elmas bulacağız. Garip elmas var ya. İşte teleporter için onlar gerekiyor. Bakın buradan Warp Tech, Strange Diamond. Bunları bulmak mümkün. Bunlar var. Buluruz yani. Bunlar sıkıntı değil. Ama şu Strange Diamond sıkıntı. Çok zor çıkıyor. Bununla ilgili bilgisi olan varsa yazsın. Bana ipucu verin arkadaşlar. Ee, nerede kazarsam bu ekstraktörlerle kazıyoruz ya. Nerede kazarsam diamond çıkar falan. Ee, öğrenmem gerekiyor. Bulmam gerekiyor.
Çünkü bayağı bir teleporter yapacağız. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz deli bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.